Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özgür. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçen bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım bu bölüm neler yaşayacağız. Hadi başlayalım. Evet. Ne diyor? Kapıyı açmak için yavaş ileri doğru şey yap da. Oğlum bu ne lan? Bu kadın eve mi? Ne yapıyor deli? Oğlum bu çocuklara ne yapmış? Enes al sana işte al. Al çok istiyordun. Al bunları gör. Al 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 al. Bak bak bak. Şunlara bak lan. Yazık çocuklara. Da bu kadın bize bir şey yapmasın. Şuradan kaçalım. Kapat kapat kapat. Oğlum bunlar beni görmüyor. Hey. Hayır görmedin. Görmedin. Görmedin be. Geri zekalı. Görmedin işte. Çalıkların arasından nasıl görüyorsun sen beni? Görmedin. Görmedin de ben nereden çıkacağım gideceğim şimdi? Az önce bilmeden doğru yolu bulduk. Bunlar hala orada. Nereden çıkacağız be? Aa bunlar burada. Bir tane adam var. Ulan öldürme şansı vermiyor oyun bize ya. İşte şuradan çıkayım. Oğlum bak müzik gelmeye başladı. Amca Allah aşkına dönüp arkana bana bakma sakın ne olur. Şuradan çık. Şuradan koşa koşa gitmem gerekiyor galiba. Amca uyu. Amca görmüyor beni. Amca beni güzel. Burada biri var. Aha solumda. Ben şuradan ilerleyeyim.
Promise. And it
Hayır, hayır, hayır. Önümde adam var. Oğlum ben nasıl gideceğim şimdi? Sağımda, solumda. Hayır.
son of enough.
Aa! Dibimde. Oğlum her taraftalar lan. Tanrı çarpsın inşallah size oğlum. Siz Tanrı'ya çok...
As Antipas smoldered, his brazen eyes.
Bismillah. Adamın dibinden çıktık lan.
God.
Ya sıçacağım şimdi piline senin ha. Gerizekalı şey. Oğlum bak bizi kurtar buradan. Hadi. Hadi şu milletin arasında kalalım da. Nereden çıkacağız burada ya? Yine Mısır. Şş, sakin abicim gelme. Oğlum burada. Görmüyor. Görmüyor. Abi yürü git. Biz ufaktan ufaktan. Ulan şuradan bir şey olaydı alttan kaçaydık ya. Hepsinden uzağız değil mi daha? Gelmezler. Buradan atlayacak mıyız? Yok canım. Biri var ya. Geldi. Şu an geliyor. Geç önümden, geç önümden amca. Geç geç. Geç sen artık, geç, orada kalma. Nereden gideceğiz şimdi? Kaçacağız mı? Ne yapacağız? Kaçacağız artık herhalde ya. Kaç. Aa görmedi beni. Koş. Nereden gideceğim?
There's gotta be a way to stop the wheel.
İki tane kapı var. Silah açılıyor, geç. Bu boş muhabbetmiş. Oğlum bak gerini... Gergin müzik var. Başımıza bir bela gelecek. Lütfen bana karışmayın. Nasıl yapacağız?
Missing lever.
Nasıl yapacağız?
It's gotta be somewhere close.
Aa pil de yok. E ne yapacağım ben burada? Şuraya çıktım. Bir şeyler oluyor ama anlamadım. E ne yapacağım ben burada? Kanamama bandajım yok, pilim yok. Kaldım burada. Ve adamlar buraya geliyor. Ya sabır. Yukarı çıktım, bir şey yapamadım. Pil de zayıf. Ne oluyor sana geri zekalı? Şurası benim geldiğim yol zaten. Geldik buradan. Tamam mı? Bak şimdi. Buradan mı? Ne yapacağız işte? Sıkıntı orada. Hiç yoktan önümüzü görüyoruz. Ama bandajımız falan yok.
Tamam buradan. Buradan çıkacağız. Tamam onu anladık. Şöyle yakınlaşayım da anca gözüküyor. Lan pil yok. Bir şey yok ya. Çıkarı. Ee, işte ha burada dişli var. Bir çark kolu bulmalısın. Hadi bakalım. Bu pille çark kolu bulacağız. Hadi. Buluruz biz. Başını buluruz bu pille. Bir yardım edin bana ya. Abicim. Pili nasıl şey çarkı nasıl bulacağım ben şimdi? Ne gizlenmesi anasını satayım. Bak. Burada bir yerde çark var. Biz o çarkı nasıl bulacağız derken bak şurada bir giriş gördüm. O zaman o girişe doğru gideceğiz. Nerede o giriş? Ha bandaj buldum bir. Canımızı şey yapalım. Ha dişli. Aldık dişliyi. Aha pil. Çok iyi. Allah razı olsun be. Şunu bir yenileyelim. <clears throat> Şimdi. Şimdi gidip şu dişliyi bir takalım bakalım başımıza ne gelecek Allah'ın cezası oyunda. Abi bu oyun bize hiç müdahale şansı vermiyor ya. Varsa yoksa kaçmak. Yani parkur oyunu olsaymış bence on numara oyun olurmuş ha. Ha çevir bir de bunu. Bir de bunu çevirmesi var. Ne yapıyoruz şimdi? Şurayı kapattık. Yo, açıyoruz mu? Kapatıyoruz mu? Ne yapıyoruz onu?
That should do the trick.
Ee, ne olacak şimdi? Şuradan zıplayacak mıyım? Allah cezanı vermesin senin. Keşke zıplamasaydım. Ben ne yapacağım şimdi? Bismillah. Hayır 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 amca gelme amca. Geldi ve yandık. Gizlenecek bir şey de yok burada. Atlarsam ölürüm. Öldük. Havada öldük zaten. Havada öldük zaten. Bu sefer pilim var full. Dişliyi aldım mı? Aldım dişliyi. Burada bir tane daha pil var. Aa beni full olarak başlattı normal oynuyoruz diye. İyi. Koş. O dişliyi ne yapıyorsun ha? O dişliyi takıp çevireceğiz. Sonra gelip şu tankerin içine gizleniriz. Tanker diyorum ya. Şey işte.
Neyse işte adı söyleyemedim. Teneke kova bilmem ne bu. Hadi.
That should do the trick.
Koşayım ben buradan bir. Şunun içine bir saklanayım. Gizlen geldi çünkü. Geliyor. Ha geldi. Iy, suya bak kanlı geldi. Girdi şurada. Ben ne yapacağım şimdi anlamadım. Bekliyoruz hadi bakalım. İnşallah bunun içinden de bir şey çıkmaz. Ha yukarı çıkıyor bu salak. Bir şey yapacak bu galiba. O bize yolu açacak bilmeden. Dişliyi gördün tamam. Bugün bu oyunu var ya, baştan bir de oynamak zorunda kaldığım için hiç korku hissetmiyorum. Azıcık olsa var da o kadar fazla hissetmiyorum. Oyunu baştan oynamak zorunda kaldım ya. Aynı yerlere bir daha geçtim. Aynı kez yine korktum. Ama bir tane daha geldi. Vay öküzler. İki kişi ne yapacaksınız oğlum burada? Beni mi öldüreceksiniz? Kal burada. Bir daha bakalım. Nerede bunlar? Bir tanesi yukarıdaydı, bir tanesi buradaydı. İçeri mi girdiler acaba? Göremiyoruz ki. Ha, o da çıktı yukarı. Bunlar dişliğe bakıp bakıp gidiyor da ben ne yapacağım orada? Koştur koştur köpek. Hadi bir tepki mepki verin ya. Burada kaldım salak gibi. Bir şey yapmam lazım herhalde benim. Ama ne yapacağım bilmiyorum. Geldi. Dibime geldi. Nerede bu adam şimdi? Ben çıkayım buradan herhalde. Çıkayım çıkayım. Bir yere gitti. Yok gözükmüyor da ben çıktıktan sonra ne yapacağım işte. Sıkıntı orada. Bilmiyorum ki ne yapacağımı. Ha içeride adam. Ben bir yukarı çıkayım hemen. Ama yukarıda ne yapacağımı bilmiyorum.
Tamam da burada benim bir şey yapmam gerekiyor ama ne? Hatta şeytan bu dünyaya verirsin. Şuraya mı zıplayacağız? Şuradan. Bismillah. Olmuyor. Olmuyor. Aha. Lan. Ya oğlum ya. Burada ne yapacağız bilmiyoruz ki.
My frenzied eyes cast back an unworthy ghost.
Ne yapacağım ben burada? Hiçbir fikrim yok. Oraya zıplamaktan başka. Tamam sen git oraya. Çık. Tamam tamam da. Ha kapıyı kapatmış sonunda. Ama benim burada bir şey yapmam gerekiyor değil mi? Başka nasıl ilerleyeceğim? Abicim. Kanamam varmış. Benim burada bir şey yapmam gerekiyor. Allah aşkına bir bir şey göster oyun. Bir şey göster bana. Bunu çevirdik, taktık, burayı açtık. Benim bu karşı tarafa atlamam gerekiyor galiba. Ki burası nereye gidiyor? Görmüyoruz. Şuradan bir bakayım. Şunun üzerinden geleceğiz. İçeriden galiba. Aha. Hay ağzına tüküreyim seni. Yok abi yok. Allah'ım. Benim burada ne yapacağım biliyor musunuz? Bunlar iki kişi içeri girdikten sonra benim şuradan gelip şuradan gitmem lazım galiba. Dur bakayım oraya nereden gidebilirim? Bir onu da görelim. Nereden gideceğiz oraya? Şu filmi bir alayım da. Tamam. O dişliği açtıktan sonra içeri geleceğim. Tamam mı? İçeri geleceğim. Şu dişlinin arasından geçeceğim. Tamam. Çözdüm işi. Ama ilk önce şu iki gerizekalının buraya girip benim kaçmam lazım. Bak az önce çok güzel fırsat yakalamışım ya. Hiç haberim yok. Hadi. Hadi dostum yapacağız biz bunu. Hadi. Hadi hayatımızı kurtaracağız. Hadi yapabiliriz. Hadi. Hadi dostum yapabiliriz.
That should do the trick.
Hünerine tüküreyim senin. Koş koş ağzımıza sıçacaklar şimdi. Koş.
Koş koş koş. Tamam. Şimdi gelsinler. Artık ne yapacağımızı biliyorsun. Bu girecek. Yukarı çıkacak. Bir tane daha gelecek. O da etrafta dolaşacak. Ulan kapıyı niye kapatıyorsun? Sen gir kardeş, sen gir. Bekleriz, bizim vaktimiz bol. Sen gir oraya. Şöyle çık yukarı bir bak bakalım. Burada dişli takılmış. Kim ne yapmış? Bir bak. Git oraya bir bak bakalım. Allah'ın meraklı köpekleri. Gidin oraya siz. Tamam lan, korkmayı bırak. Şu velet de çıksın buradan, hemen böyle süzülürüz o tarafa doğru. Ta o dişlinin arasından nasıl geçeceğiz şimdi? Sıkıntı o. Yuvası var eyvallah da. Aha sen de çık. Sen de çık hadi. Aha gelmiş bu da. Benim hafiften gitmem lazım. Hadi.
Thou art barren and bearest not, but thou shalt conceive.
Aha çok güzelsin. Koş oğlum. Koş. Harikasın. Onlar da gelmez artık buradan değil mi? Ee, o da geliyor. Ne yapacağım ben buradan? Kaçacağım. Buraya değil tabii ki de. Nereye kaçacağım? Hadi kaç.
Flesh and well. Far enough. I wouldn't go down there for all the clean cutting inside. That's far enough.
Heh, gir gir.
Leave it.
Ezbere oynuyoruz yemin ederim korkudan var ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Okumayacağım oğlum seni, okumayacağım. Şu Allah cezanı, ödüm koptu. Pil var. Oh, demek başımız belaya girdi. Pil verdiğine göre başımız belada. Ee, ben buraya boşuna mı girdim şimdi? Kimse yoktur inşallah. Şuradan bir gidelim. Buradan mı gireceğiz şimdi? Hadi bakalım. Aha bandaj. Al şu bandajı dostum. Al. Abi bu oyunu biz bitirebilecek miyiz ya? Bu oyunun sonuna gelebilecek miyiz? Ben hiç... Bismillahirrahmanirrahim. Sonuna gelebileceğimizi sanmıyorum.
I could fit through that if I could get the gate open.
Buraya söylüyorum.
A door.
Kapıyı kaldırmak için bir kanca bul.
The chain's broken. Maybe there's something I could use.
Ne dediğini okumadım ki dostum senin ya. Kanca kanca ineğin götünden çıkmaz herhalde. Kanca. Kanca neredesin? Söyle bana. Kanca kanca kanca.
Abicim ver şuradan bir kanca işte be. Uğraştırma bizi. Kapıyı, kancayı bul. Kancayı bulup oraya yerleştikten sonra bununla aşağı yukarı yapacağız orayı. Ama kanca yok. Kanca nerede? Kesin gözümün önünde bir yerdedir de ben görmüyorum ha. Kesin. Genelde hep öyle oluyor çünkü. Hepimizde oluyor tabii. Kanca kanca söyle bana. Bakayım. Oğlum hadi lan bir kanca lan. Allah Allah. Nerede olabilir? Sıçacağım senin yerine hemen tüküreceğim şimdi ha. Allah Allah. Bir tane kanca oğlum. İneğin inekte mi? Yok. Aa, vurabiliyorsun. Yok, vuramıyormuşuz. Kanca. Bir kanca. Kardeş bir kanca. Nerede olabilir? Burada nerede olabilir yani kanca? Bakmadığım bir yer kaldı mı? Yok. Bebek kafası. Klasik. Oyuncak bebekler. Bir tane kanca anasını satayım. Bu kadar mı zor ya? Ay Allah. Tepelere tırmanma diye bir şey de yok yani. Hani şurada diyeyim tepede bir yerde var. Yok abicim yok, kanca falan yok burada. Kanca. Sanki seslenince bulacağım. Şöyle bir dakika bir sakin duralım. Bir şey dedi o az önce. Ben orayı okumadım. Kancayı burada bulabilirsin. Şey şurada bu yerde bulabilirsin dedi ama ben tabi arama, ararken bulamadım onu. Şey okuyamadım. Tarafta bulabilirsin dedi bana ya. Boş boşuna arıyoruz işte. Böyle yalandan basayım. Belki ipucu verir. Kapıyı kaldırmak için kanca bul. Kardeşim kanca nerede kanca? Ben ne bileyim. Biliyoruz kancayı sıkıştıracağız oraya kaldıracağız da yok yani yok. Hani kanca yok. Kanca. Şuradan geçeceğiz ama kancamız yok işte. Şöyle çıplak gözle de bakalım bir. Kancayı bulamıyorum ya. Aa. Buradan uzakta bir yerde olamaz. Değil mi? Olamaz herhalde ya.
Sabır. Ya pil bile bitiyor anasını satayım. İki tane pil boşalttım burada. Bir kanca bulacağız diye ya. Kanca yok mu kanca? Bana bir şey dedi mi yani? Dedi de ben onu nereden bir daha okuyacağım ki? Anasını sattımın yerinde kaldık ha. Buralarda. Hayvanın ciğerinde mi? Yok. Şuradan geçmem için bir kancaya ihtiyacım varmış. Ama o mübarek kancayı bulamadık. Ya <gasps> Allah cezanı versin. Ulan ödüm koptu be. Şu dışarıdaki ışıktan korktum ya. Bu oyunu iki seferde, üç seferde, beş seferde oynasam ben yine korkarım herhalde. Çok gerekli gereksiz yerde korkuyoruz ha. Hiç beklemiyordum. Bir anda öyle ışık çıkınca karşıma. Ve hadi be arkadaş be. Bir tane kanca Allah için bir neredesin oğlum sen ya? Nereye bakacağım ben ya? Tepe, kanca tepede asılı olur bak. Tepeye bakıyorum. Bakıyorum. Çivi var. Ondan sonra zincirler var. E kanca nerede? Biz galiba pili de bitireceğiz. Sabır Allah'ım sabır. Oğlum şuradan bir çıkaydık artık be. İçim ürperdi anasını satayım. Oğlum bir ipucu ver bari ya. Ne cimri bir oyunsun lan sen. Verdin aslında başta da sonda da ver. Belki kaçırmış olabilirim. Yok bu devran böyle dönmez. Kapıyı açmak için kanca bul. O soktuğumun kancası nerede? Bana bir yerde bulabilirsin dedi ama nerede? Ha, bu bölüm geçemeyeceğiz galiba. Neyse. Bu bölümü geçemeyeceğiz. Artık ben kaydın tekrarını izlerim. Bir dahaki videoda o kancayı bulup da devam ederiz. Bak öyle bir basit yerdedir ki eminim. Buraya nasıl bakmadım diyeceğim. Eminim yani.
Ha, pil de bitiyor. Yaşasın. Bari pil bitmeden ben şu kaydı bitireyim. Bu bölümde bir tane kanca bulamadık. Diğer bölümde o kancayı bulup o yolumuza oradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.